Kullanacaklar. bir dakika otuz saniye.
Yok, kenardan kenardan gösterdi hakemler.
Hüseyin'in üç faulü.
Hüseyin'in faul sayısı üç.
üç, ha, kenardan oyuna başlıyor.
Evet.
Girona Sada.
Ee, ama Galatasaray Cafe Crown'un bu faulle beraber dolmuş olduğu e, faul limiti ve artık yapılan her faulde atış olması gerekiyor.
Evet. Cüneyt'in bir faulü. İlk faulü bu Cüneyt'in. Cüneyt Erden'in. Marc Gasol faul atışını kullanacak. yetmiş bir altmış dokuz.
O gene gene kenara
Evet, yine kenardan oyuna başlayacak.
kenara gösterdi hakemler. Ee,
Sada. McDonald tekrar Sada. Cüneyt Erden karşısında. Roman da oyuna girdi bu arada. Sada, Cüneyt Erden'den perdeleme. San Emeterio, San Emeterio, Marc Gasol, McDonald. Bu reboundu almanız lazım.
bu reboundu almak çok... Evet, bravo, bravo Gaines.
Gaines ve şimdi Cüneyt Erden. Daha sakin diyor Hüseyin Beşok. D. Brown,
Evet, bu hücum çok önemli şimdi.
Sada, son elli dört saniye.
Mutlaka sayıyla dönmemiz gerekiyor. Evet.
Hücum süresinin dolmasına son dokuz saniye. D. Brown. Haydi D. Brown. Karşısında Sada var. D. Brown. D. Brown içeriye girdi. Son iki saniye hücum süresinin dolmasına. D. Brown. Charles Owens kaçırdı.
Gaines, Gaines aldı ama kaçırdı.
McDonald.
Bir hücum şansı daha olabilirdi.
Son otuz dört saniye. McDonald faul çizgisinden atış yapıyor. Tekrar McDonald ve hakemler oyunu durdurdu. Murat Özyer de kenarda çıldırıyor tabii.
Evet, burada McDonald kendi attığı şutun reboundını aldı. Yani Galatasaray Cafe Crown'da maalesef rebound konsantrasyonu çok düştü bu dakikalarda. Bunu vermemek lazım. Çünkü tam savunmanın ortasına düşüyor aslında.
Evet, mola geldi. Son yirmi dokuz saniye. yetmiş bir altmış dokuz.
Evet. Yani yirmi dokuz saniye şimdi bir, bir top daha var e, Galatasaray Cafe Crown için. E, yani ama şu anda rakipte top, yani mola, moladan dönüşte e, Girona mutlaka basket bulmaya çalışacak.
Bir hücum şansı. Avantaj onlarda.
E, yani e, Galatasaray Cafe Crown buraya kadar savunmasıyla geldi. Aslında rakibi e, ısıran, rakibi rahatsız eden, rakibe pek de fazla skor şansı vermeyen e, bir savunmayla geldi Galatasaray Cafe Crown ama son dakikalarda biraz yorgunlukla savunmanın da düştüğünü gördük. Özellikle reboundlarda e, o son enerji e, kırıntılarını kullanmaya çalıştığını gördük sarı kırmızılı oyuncuların.
Evet, evet.
Şimdi küçük bir avantajla e, giriliyor son yirmi dokuz saniyeye.
E, fakat e, e, fark iki sayı ama top Girona'da, üçlük kullanabilirler.
İki sayılık e, fark sürüyor.
Ve eğer üçlük kullanıp öne geçerlerse o zaman Galatasaray'a acaba bir şut daha bulabilmek için, tekrar sayı bulmak için yeterli süre kalacak mı? İşte e, en önemli e, sorulardan bir tanesi bu.
Evet. Pedro Martinez bu kritik dakikada oyuncularına son uyarılarını yaptı. Mola tamamlanıyor.
Evet. Girona kenardan başlıyor.
San Emeterio gidiyor oyun alanının kenarına.
Her ne kadar rakip üçlük arasa da yani Marc Gasol'a mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor.
yirmi dokuz saniye.
O da üçlük de atabilen bir oyuncu ama aynı zamanda boyalı bölgeyi çok iyi kullanıyor tabii.
Hücum süresi için son on dört saniye. McDonald karşısında Dee Brown. McDonald son dokuz saniye hücum süresinin dolmasına. McDonald. McDonald içeriye girme düşüncesinde. üç sayılık atış. McDonald ve top bizde.
Evet, evet.
Ve top bizde. Son dört saniye. Dee Brown. Dee Brown Galatasaray kazanmak üzere.
Artık vermez burada.
Dee Brown ve Galatasaray kazanıyor.
Evet, evet.
Galatasaray kazanıyor. yetmiş bir altmış dokuz.
En önemli reboundu almak, işte bu son topun reboundunu almak gerçekten hayatiydi ve Galatasaray Cafe Crown bu kez
Bunlar da geçen senenin finalistlerinden çok iyi bir takım, çok iyi bir galibiyet aldığını düşünüyorum. İnşallah ilerleyen maçlarda galibiyet bekliyoruz.
Geçen sene biliyorsunuz şampiyon olan bir takım. Bu kupanın da en büyük favorisi. İşte Galatasaray basketbol takımı ne olduğunu herkese gösterdi ama ben bugün tam sevinemiyorum çünkü tribünler bomboş. Seyircinin artık buraya gelip doldurması için ne beklediğini ben anlamıyorum. Bir tane daha Amerikalı alacağız söylüyorum, bir uzun. Ve Türkiye Ligi'nde de şampiyon olacağız. Avrupa'da da gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Artık yalnız taraftarımızı yanımızda istiyoruz. Böyle boş tribünlere maç oynamak keyifli değil. Çok. Bu galibiyeti de şu anda artık iyileşti. Hasta demeyeceğim onun için. Çok sevgili ve sayın başkanımız Özhan abime armağan ediyorum.
Ee, Girona ilk önce gerçekten İspanya'nın e, iyi takımlarından ve e, geçen sene FIBA kupayı aldı. Bu sene de bu kupada e, favorilerinden biri. Ee, Bugün e, kendim açısından gerçekten iyi bir oyun sergilemedim ama takım olarak iyi oynadık, iyi mücadele ettik ve kazandık. Önemli olan zaten bu. E, bu kupaya iyi başlangıç yaptık. E, İlk maçlar e, baktığımız zaman e, Avrupa Kupası açısından bu maç e, sürpriz bir maç bizim galibiyetimiz ve bir sürprizi gerçekleştirdik. E, Ama biz kendi takımımızı biliyoruz. E, toparlandık. Ne kadar iyi duruma geldiğimizi biliyoruz. Önemli olan e, bundan sonraki maçları, bu, bu galibiyetin anlam ifade etmesini istiyorsak bundan sonraki maçları kazanmamız lazım Avrupa Kupası'nda ve üst, üst tura çıkmamız lazım. İnşallah bunu başaracağız.
Ee, öncelikle çok güçlü bir rakibi yendiğimizi düşünüyorum. Ee, İspanya'nın en iyi takımlarından bir tanesi Girona takımı. Biz de Türkiye'nin en iyi, en iyi takımlarından bir tanesiyiz. Çok çekişmeli bir maç oldu. Ee, iyi savunma yapan iki takımın maçını izlediniz. Ee, biz de son periyotta üstünlüğümüzü daha iyi sergiledik sahaya ve çok iyi savunma yaparak maçı, maçı da iki sayılı olursa kazanmayı bildik. İyi bir başlangıç oldu bizim için. İnşallah devamı gelir diliyorum. Kolay gelsin.
Şimdi öncelikle e, Galatasaray Spor Kulübü olarak bu seneler sonra hak kazandığımız önemli bir gururdu. Bu gurur da bize e, şans bize güldü, bu ekibe güldü. Gerçi e, on sene sonra Avrupa Kupası'nda tekrar Galatasaray Spor Kulübü'nü temsil etme şansını yakaladık ve ilk açılış maçıydı. Açılış maçında önemli bir takıma karşı kazandığımız için bir defa öncelikle çok mutluyuz. Burada en büyük pay oyuncuların, çünkü inanmasalar o maçı kazanmaya kesinlikle böyle bir takımı yenmemiz söz konusu olmazdı. Onun için e, oynayan oynamayan herkesi, e, öncelikle oyuncuları çok tebrik ediyorum. Bu önemli bir galibiyet. E, seyirci az da olmasına rağmen seyirciye çok teşekkür ediyorum. E, önemli dakikalarda bizim tansiyonumuzu yukarıya çektiler. E, maç içe, içerisinde e, hep kontrollü olduk. Zaman zaman kendi sahamızda olmasından dolayı da fast break'leri zorladık. Zorladığımız zamanlarda çoğu zaman sayı bulduk. Bu sene seyredeceğiniz Galatasaray aşağı yukarı böyle bir takım olacak ama daha gideceğimiz çok yol var. Ben aşağı yukarı Aralık'tan önce yani kendi istediğimiz basketbolu oynayabileceğimizi düşünmüyorum. Ee, zor bir maraton. İki kulvarda cumartesi salı günleri maç yapacağız. Bütün arkadaşlarımızın hazır olması lazım. Bütün oyuncu arkadaşlarımızın hazır olması lazım. Ben tekrar iyi bir açılış maçı oldu. Ee, kazandığımız için oyuncuları tekrar ve tekrar tebrik ediyorum.